Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inanılmaz lezzetli ve pratik harika bir tarif hazırladım. Öncelikle karıştırma kabına bir su bardağı ılık su alıyorum. Üzerine bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Bir paket kuru maya ve bir yemek kaşığı toz şekeri ilave ederek iyice çırpıyorum. İyice karıştırıyorum. Şeker ve mayayı eritiyorum. Ve daha sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yumurta kullanmıyoruz arkadaşlar. Tekrar şöyle çırptıktan sonra unu ekleyerek devam ediyorum. Unu lütfen kontrollü ekleyin. Hepsini bir anda boşaltmayın. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu mutlaka unla ekleyin arkadaşlar. Şöyle spatula ile biraz karıştırıyorum. Su ve süt bardağı ölçüsüyle aynı arkadaşlar. Spatula ağırlaştıktan sonra içerisinden çıkartıyorum ve elimle özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Un eklemesi sürekli yapmayın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hafif üzerine un serperek toparlayabilirsiniz. Tezgaha alarak kaliteli bir şekilde hamuru yoğuracağım. Sizler de mutlaka tezgah ya da bir masa üzerinde hamuru yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Daha kaliteli bir hamur yoğurursunuz gördüğünüz şekilde olacak. Kulak memesinden bir tık daha yumuşak olmasına özen gösterin. Poğaça yapımlarında hamur ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel yumuşacık poğaçalar elde edersiniz. Bunlar gerçekten önemli püf noktalarıdır. Havasını alıyorum. Bu sayede maya kokusu da gitmiş oluyor. Kesinlikle yoğurmuyoruz arkadaşlar. Mayayı söndürmüyoruz. Sadece kokusunu ve maya havasını alalım. Ortadan ikiye bölerek her bir bezeyi dilediğiniz kadar bölebilirsiniz. İstediğiniz küçüklükte, büyüklükte ayarlayabilirsiniz.
Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Tepsiyi unlayarak bezeleri tepsiye alıyorum. Üzerini örteceğim. Mutlaka örtelim ki kabuk tutmasın hazırlarken. Beyaz peynir kullandım. Yağlı beyaz peynir kullandım. beş altı dal kadar maydanoz ekledim. Maydanozları ince ince doğramayı özen gösterelim. İyice karıştırdıktan sonra iç harcımı hazırlıyorum. Dilediğiniz peynir çeşidi kullanabilirsiniz. Dilerseniz kaşar, beyaz peynir de ekleyebilirsiniz. İç harcından bolca alıyorum. Gördüğünüz şekilde poğaçayı şekillendiriyorum. Mutlaka katlama yerlerini sıkıca birleştirelim. Açılmaması için çok önemli. Şöyle parmak uçlarımla hafif açıyorum. İç harcını ortasına koyuyorum. Gördüğünüz gibi rulo yapıyorum. Hem şekli farklı hem de güzel bir görüntüsü oluyor. Evet, bir tepsi dolusu hazırladım. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Üzerini örterek tepsi mayası yaptım on beş dakika kadar ve yumurta sarısı iki damla süt ekleyerek iyice çırpıyorum. Ve poğaçalarımızın üzerini sürüyorum. Gerçekten çok beğeneceğiniz, çocukların da çok severek yiyeceği güzel bir tarif oluyor. Bolca susam serpiştiriyorum. Önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Poğaçalarım pişti. Şöyle o kadar güzel kızardı ki gerçekten pofidik pofidik yumuşacık poğaçalar oldu. Fırından çıkar çıkmaz üzerini mutlaka örtelim ki yumuşacık olsun arkadaşlar. Gayet iki yüzeyi de güzelce kızardı. Şöyle sıcak sıcak bölerek de göstermek istiyorum. Evet, peynir biraz yağlı olduğu için görüyorsunuz sünüyor. Şöyle yumuş yumuş muhteşem poğaçalar elde ettik. Bugünlük de bu güzel tarifimin yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Ne kadar lezzetli olduğu apaçık ortada. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.